Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çok muhterem kardeşlerim, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet, iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, etbaına, gelmiş ve gelecek cümle ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, bugün orucumuzun yedinci günü ve yedinci cüzün mukabelesini okuyoruz. İnşallah Teala yedinci cüzün de özetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapabildiğim kadar, gücümüz yettiği kadar. Her zaman söylüyoruz ya, bizler aciz kullarız. Oysa ki Kitab-ı Mübin, Kur'an-ı Kerim aziz olan Allah'ın aziz kitabı. Dolayısıyla e, biz ne kadar e, damla alabilirsek o kadar bizim için kârdır diyoruz. Evet, yedinci cüzde neler var değerli kardeşlerim? İki surenin e, bir kısmı var. Yani e, Maide suresi seksen üçüncü ayetten sonuna kadar, yüz yirminci ayete kadar olan kısım var. Ondan sonra da En'am suresi başlıyor. En'am suresinin de bir ila yüz onuncu ayetler arasındaki kısım var. Bu iki kısımdan oluşmaktadır. Tabi bu surelerde neler var? Onlardan şöyle kısaca değinelim inşallah Teala. Maide suresi seksen dokuzuncu ayette yemin kefareti yer almaktadır sevgili kardeşlerim. Müslüman ağzından çıkan her söze dikkat etmeli. Olur olmaz yemin etmeli. Vallahi de, billahi de, tallahi de vesaire buna benzer yeminler etmemeli.
Yemin ettiyse de o yeminini yerine getirmeli. Ama bazen yeminini bozması gereken durum olur ya da bir şekilde yeminini bozarsa o kişinin yeminini bozduğundan dolayı da kendisine kefaret ödemesi gerekiyor değerli kardeşler. Aksi takdirde Allah katında mesul olur, hesap gününde yeminlerimizden de hesaba çekiliriz. Bir Müslüman yemin etti de ciddi manada kalbiyle, böyle ağız alışkanlığı değil de ciddi manada bir konuda yemin etti de yeminini bozdu ise o kişi yemininin kefareti olarak on kişi yedirmek ya da giydirmek e, kefaretini ödemesi gerekir. Ya da köle azat etmesi gerekir. Ya da bütün bunlara gücü yetmiyorsa, böyle bir imkan yoksa üç gün oruç tutması gerekir. <coughs> Peşi peşine değerli kardeşlerim. Bunu yaptığı takdirde e, kefaretini ödemiş olur ama yine de Allah'tan af dilemeli, tövbe etmeli, e, Ya Rabbi ben hata ettim diye de özür dilemelidir değerli kardeşler. Onun için Müslüman boş konuşmayacak, lüzumsuz konuşmayacak, konuştuğunda esaslı konuşacak, yapabileceği işlerde söz verecek, yemin etmem, etmekten de mümkün mertebe kaçacak. Yemin kelimesi tehlikeli bir konu değerli kardeşler. Yani sen bir konuda yemin edersin, bir de o yemin hele hele Allah adına ettiysen ki yeminde bu e, başlıca zaten e, yer alıyor. E, sen de o yeminin zıttına bir iş yaptığın zaman e, çok büyük günah işlemiş oluyorsun. İşte Rabbimiz böyle boş konuşmamamız için böyle cezaların, böyle cezai müeyyidelerin olduğunu e, bizlere bildiriyor, kefaretin olduğunu bildiriyor değerli kardeşlerim. Evet, Maide suresi doksan ila doksan birinci ayetlerde daha önce de anlattığımız gibi içki yasağının son bölümü e, bizlere anlatılıyor ve kesinlikle içki haramdır deniliyor değerli kardeşlerim. doksan dört ila doksan altıncı ayetler arasında da avcılık ile ilgili bazı konulara temas edilmiştir. Ee, burada şunu söylemek istiyorum sevgili kardeşlerim. Zevkine, keyfine avcılık yapmak doğru bir şey değil.
Yani ihtiyacın varsa, hani eskiden çok ihtiyaç olurmuş, e, avlanmakla geçimlerini sağlar, yiyeceklerini sağlarlarmış. Ama şimdi adam keyif için e, gidiyor küçücük kuş, kuşları vesaire avlayıp duruyor. Bu İslami açıdan da doğru bir iş değil. Ama tabii avlanmak e, haram değil ama e, duruma göre, zamana göre de bunu iyi değerlendirmemiz gerekir değerli kardeşler. Buradan şu ayet-i kerimeyi de dikkatinizi çekmek istiyorum. Maide suresi doksan sekizinci ayette geçiyor. İ'lemû, biliniz ki ennallâhe şedîdül ikâb, şüphesiz ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Ve ennallâhe gafurur rahim. Ve yine biliniz ki şüphesiz ki Allah'ın e, bağışlaması ve acıması e, çoktur anlamında değerli kardeşlerim. Allah gafurdur, rahimdir. Çok çok bağışlayandır, çok çok acıyandır. Yani hem azabını hem de rahmetini, mağfiretini burada bildirmesi sevgili kardeşlerim e, dikkati şayan. Zaten Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda, bakar, baktığımızda şunu her zaman görüyoruz değil mi? Rabbimiz bir taraftan müminleri hemen anlattıktan sonra e, müminlerin akıbeti hakkında e, bilgi veriyor. Onların özelliklerini anlattıktan sonra onların azaba düçar olacaklarını, şey, müminleri anlattıktan sonra onların e, cennetle e, müjdelendiklerini, cennete gireceklerini anlatıyor. Kafirleri ve münafıkları anlattığında da onların vasıflarını bildirdikten sonra onların düçar olacakları azabı bildiriyor. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in her tarafında hemen hemen böyledir. Dolayısıyla Rabbimiz bizi hem müjdeliyor, ümitli olmamızı istiyor, hem de korkutuyor, böyle taşkınlık yapmamamızı istiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da tarif ederken Allahu Teala Fetih Suresinde ve birçok ayette Estağfirullah İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ diyor. Yani e, Peygamber Efendimiz için size gönderdik onu diyor. Ne olarak e, gönderdik? E, seni gönderdik ya Muhammed diyor. Ne olarak gönderdik? E, şahit olarak gönderdik, müjdeci olarak gönderdik ve de korkutucu olarak gönderdik diyor. Onun için e, Peygamber Efendimizin bir ismi de münzirin, bir ismi de mübeşşirindir değerli kardeşlerim. Müjdeleyen ve korkutan olarak e, geçiyor.
Sevgili kardeşlerim, yüz beş ila yüz sekizinci ayetler arasında şahitlikle ilgili bazı meseleler anlatılmıştır. Dinimizde şahitlik de çok önemli bir konudur. Dolayısıyla yani kesinlikle şahit olan kimse yalancılık, yalancı şahitlik yapmayacak. Yaparsa dünyada kendini bir şekilde kurtarsa bile ahirette Allahu Teala'nın azabından kurtulamaz. Müslüman her şeyle doğru sözlüdür. Dolayısıyla şahitlik konusunda da başkasının vebaline yüklenmemeli sevgili kardeşlerim. Ölüm geldiği vakit vasiyet yazdırırken de iki erkek şahit tutulması burada bize bildiriliyor. Bir Müslüman e, vasiyetnamesi daima hazır olmalı değerli kardeşlerim. Yani vasiyet e, hazır olmalı. Ölümün ne zaman geleceği bilinmez. Onun için e, vasiyetimizi hazır tutmalıyız sevgili kardeşlerim. yüz dokuz ile yüz yirminci ayetler arasında ise surenin ismi olan Maide'yi anlatır. Hazreti İsa'nın Allah'ın izniyle bazı harikulade işler yaptığı, e, havarilerin Hazreti İsa'dan gökten kurulu bir sofra istemeleri ve Allahu Teala'nın da Hazreti İsa'yı hesaba çekmesi bu ayetler arasında anlatılır. Sevgili kardeşlerim, İsa Aleyhisselam e, dün de biraz bahsetmiştik. E, Ulul Azim peygamberlerden. Beş tane büyük peygamber var. Ulul Azim peygamber deniyor buna. Kur'an-ı Kerim'de ayetle de sabit. Bunlardan e, geliş sırasına göre sayacak olursak e, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve peygamberlerin de peygamberi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte İsa Aleyhisselam da tabii çok büyük mucizeler gösterdi e, peygamberlik e, döneminde e, değerli kardeşlerim hayatında. E, hastalara dokunduğu zaman hastalar cüzzamlı, felçli olduğunda düzeliyordu. Amaların gözüne elini çaldığı zaman gözleri açılıyordu. Hatta çamurdan bir kuş yapsa onu üflese uçuyor, canlanıyordu. Hatta ölmüş kişiyi bile diriltmesini istedi. O da biiznillahü teala, Allah'ın izniyle ey filan kişi diril dedi. Dirildi. Sonra tekrardan vefat etti. Allahu Teala İsa Aleyhisselam'a böyle mucizeler verdi sevgili kardeşlerim. Ama surenin adını aldığı e, konu Maide suresi. E, tabii o müşrikler dediler ki madem sen peygambersin öyleyse haydi acıktık, bize bir sofra indir.
Tabi Allahu Teala'ya İsa Aleyhisselam ilticada bulundu, münacatta bulundu ve e, çok e, güzel bir sofra indi değerli kardeşlerim. Bunlar peygamberlerin hayatlarında e, sürekli olan hallerdir. Alemlere rahmet sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise o kadar çok mucize göstermiştir ki bütün peygamberlerin gösterdiği mucizelerin toplamından daha fazla mucize göstermiştir. Her konuda e, fevkalade üstünlüğü olduğu gibi bu konuda Allahu Teala ona üstünlük, güzellik vermiştir e, değerli kardeşlerim. Ama burada benim özellikle size dikkatinizi çekmemi istediğim hadise şu. Cenab-ı Hak hesap gününde İsa Aleyhisselam'ı hesaba çekeceğini burada bildiriyor. E diyor ki, buyuruyor ki Cenab-ı Hak, <clears throat> e, malen, e, mana olarak söylüyorum. Ey İsa, sen mi söyledin bu insanlara bana tapın diye? Böyle Cenab-ı Hak e, İsa Aleyhisselam'a hitapta bulunuyor değerli kardeşlerim. Çünkü şu anda Hristiyanlar ne yapıyor? Çok büyük bir sapıklık içinde haşa ve kella Allah'tan sonra Allah'ın oğlu İsa diye ikinci bir ilahlık veriyorlar. Bu çok büyük bir cürüm, çok büyük bir günah, affedilmeyecek bir günah. Böyle inanan insanlar ebedi zillete düşecek, e, cehenneme gidecek değerli kardeşlerim. Allahu Teala da İsa Aleyhisselam'a bunu soracağını e, Kur'an'ında bildiriyor. İsa Aleyhisselam ne diyor peki sevgili kardeşlerim? Kâle sübhaneke diyor. Ya Rabbi, ben seni tenzih ederim. Benim için gerçek olmayan sözü söylemek bana yakışmaz. Eğer söylediysem sen beni bilirsin. Yani sen beni benden iyi biliyorsun diyor İsa Aleyhisselam. E, kesinlikle öyle bir söz söylemediğini sen benden daha iyi biliyorsun ya Rabbi diyor. Burada tabii Allahu Teala'nın muradı ilahisi biz insanların e, uyanması, özellikle Hristiyanlara bir mesaj var burada. Ehli kitap da e, zaman zaman Kur'an-ı Kerim okuyorlar araştırmak için. Onlara bir burada hitap var. Sizin bu saçmaladığınız şeyi İsa Aleyhisselam söylemedi. Siz kendi kendinize uydurdunuz. Haşa ve kella, Allah birdir, eşi benzeri ortağı yoktur diye burada mesaj veriliyor sevgili kardeşlerim. Öyleyse biz de geliniz gece gündüz şu mübarek Ramazan'da La ilahe illallah kelime-i tevhidini çekelim değerli kardeşlerim.
Biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'te her yaptığımız ibadetler yetmiş misliyle ödüllendiriliyor. Öyleyse La ilahe illallah diye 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 inşallah böyle hayatımızı nurlandırırız ve yine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek de son nefesimizi veririz sevgili kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, evet, bundan sonra da zaten yüz yirminci ayetten sonra da e, Maide suresi bitiyor, En'am suresi başlıyor. Evet, En'am suresi kurbanda kesilmesi caiz olan koyun, keçi, sığır ve deve cinsini verilen, e, cinslerine verilen e, hayvanlar anlamına gelen isimdir. E, değerli kardeşlerim, e, Kur'an-ı Kerim'de altıncı suredir. Mekke'de bir seferde nazil oldu. yüz altmış beş ayet bir anda nazil oldu sevgili kardeşlerim. Bu surenin e, genel vurgusu, teması tevhid inancını kuvvetlendirmek. Biz Müslümanların tevhid inancını kuvvetlendirme, e, tefekkür etme ayetleriyle doludur ve putların şefaat edemeyeceği vurgulanmaktadır sevgili kardeşler. bir ila yetmiş üçüncü ayetler arasında Mekkelilerin peygamberliğe itirazları red edilir ve peygambere kendisinden önce başka peygamberlerin de geldiğini söylemesi emredilir. Yine ahiret hayatı ile ilgili itirazlarında cevap verilir ve putların Allah'ın yardımcıları olmadıkları kesin bir ifadeyle vurgulanır. Evet, dinimiz her türlü putçuluğu yasaklamıştır değerli kardeşler. Yani bu konu çok hassas. Biz kendi kendimize namaz kılarken dahi gösteriş yapıyor isek, insanlar beni görüyor e, diye kendimizi biraz daha böyle edalı, gaydalı hale getiriyor isek, hayır hasenat yaparken işte insanlar görüyor ya daha iyi hayır yapayım gibi böyle duygulara bürünüyor isek vesaire vesaire, bunun bile şirk, küçük şirk olduğu ifade ediliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Dolayısıyla şirkin her türlüsünden Allah'a sığınacağız. Allahu Teala her türlü şirkten korunmamızı, şirkten kurtulmayan kimsenin ebedi cehenneme gideceğini bize bildiriyor değerli kardeşlerim.
Evet, yine bir ila yetmiş üçüncü ayetler arasında yapılan itirazları daha iyi görmek için yirmi dört defa deki ayetlerini incelemekte fayda vardır. Evet sevgili kardeşlerim, En'am suresinin e, bir mealini okuyun inşallah Teala. E, bir eserde görmüştüm. E, Cenab-ı Hak cennetliklere e, büyük bir ziyafet hazırlayacak e, ve cennetlikler o ziyafetle çok mesrur olacaklar. Rabbimiz buyuracak ki önce, ey Davud, Kur'an-ı Kerim'den bir sure oku. Davud Aleyhisselam cennette o Davud'un sesiyle öyle bir güzel Kur'an-ı Kerim okuyacak ki insanlar mestu hayran olacaklar. Daha sonra Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e Kur'an okumasını emredecek. O da Davud Aleyhisselam'dan daha güzel sesli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o da Kur'an okuyacak, cennet ehli daha da mesrur olacak. Ve rivayet odur ki en sonunda da en güzeli kelamın sahibi olan Allah Azze ve Celle En'am suresini okuyacak ve de cennet halkı kendinden geçecek değerli kardeşlerim, çok mesrur olacak. Rabbimiz o saadete bizi de erdirsin inşallahu teala. Evet, bir hayat, bir ayette de şöyle deniliyor değerli kardeşlerim. En'am suresi otuz ikinci ayet. Bunda da, bunun üzerinde de kısaca durayım. Estağfirullah. Ve mel hayatü'd dünya illa la'ibu ve lev ve leddârul âhiretun hayrun lillezîne yettegûn efelâ tâgilûn. Sadakallahu azim. Rabbimiz buyuruyor ki dünya hayatı bir oyun, eğlenceden ibarettir. Ee, hayırlı olan ahiret hayatıdır. Ahiret mekanıdır. Ee, onun için diyor e, takva sahibi olun diyor. Hala akletmez misiniz diyor Cenab-ı Hak değerli kardeşlerim. Öyleyse bizler e, dünya hayatının oyun eğlenceden olduğunu, boş olduğunu, hiç olduğunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Evet sevgili kardeşlerim. Yine e, yetmiş dört ila seksen birinci ayetler arasında Hazreti İbrahim'in akli ilkelerle Allah'ı nasıl bulduğu anlatılır değerli kardeşlerim. Ee, İbrahim Aleyhisselam e, biliyorsunuz Ee, bir defasında biz insanların düşünmesi için, tefekkür etmesi için e, peygamberlerin ulaşamadığı, yani vahyin hiçbir şekilde gitmediği yerlerde insanların Allah nasıl bulacağını e, bilmesi için İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden şöyle tefekkür ettiriyor değerli kardeşlerim. Benim Rabbim acaba şu yıldız mıdır diyor İbrahim Aleyhisselam. Gerçekte bunu kendisi inanarak söylemiyor ama e, sonuçta biz insanların e, düşünmesini sağlamak için yıldız tabii bir müddet sonra e, dolunay doğunca e, o batanı sevmem ben diyor. E, dolunay daha parlak. Acaba benim Rabbim dolunay mıdır? Bu ay mıdır diyor. E, tabii bir müddet sonra sabah oluyor. Güneş doğunca parıl parıl ayın aydınlığı da kayboluyor. Benim Rabbim acaba bu güneş midir diyor. O da batınca ne diyor değerli kardeşlerim? Kâle hâzâ Rabbi ee, dedikten sonra felemma efelle kâle lâ uhibbül âfilîn. Ben batanları sevmem diyor. Olsa olsa bütün bunların hepsini, bütün kainatı yaratanın sahibidir Allah'tır benim Rabbim diyor değerli kardeşlerim. Buradan da bu ayetten de şunu anlıyoruz bu ayetlerden. Yani uçsuz bucaksız böyle çöllerde, ormanların içinde, adalarda, tenha yerlerde yaşayan bir insan hiçbir surette e, dinden, imandan, kitaptan haberi olmamış bir insanın bile e, Allah'ı aklıyla bulabileceğini, e, aklıyla Allah'ı, yani ismine Allah demese bile bir kudret var, bir yüce güç var diye düşünürse o kişi e, e, cennete gideceğini burada bildiriyor değerli kardeşler. Müslüman iman ehli olduğunu bildiriyor. Ama tabii peygamberlerin haberi geldi de iman etmedi, reddettiyse o kesinlikle kafir olur, cehenneme gider sevgili kardeşlerim. Evet, e, yine burada bir ayette ve en egimus salate vettegû ve huvellezî ileyhi tuhşerûn buyuruyor. En'am suresi yetmiş ikide. Yani namazı kılmanız ve de ondan korkmanız e, isteniyor, e, emredildi diyor Cenab-ı Hak burada. Ve huvellezî ileyhi tuhşerûn ve e, onun huzurunda toplanacaksınız buyuruyor. Cenab-ı Hak bizi huzur-u ilahiye vardığımızda e, hesabımızı kolay eylesin değerli kardeşlerim. Hesap çok zor orada. Hepimize Rabbimiz kolaylıklar versin inşallah Teala.
seksen iki ila doksanıncı ayetler arasında ise peygamberlerden söz eder ve Kur'an'da ismi geçen yirmi beş peygamberin on yedi tanesi bu ayetlerde ismi geçer. doksan bir ila doksan dördüncü ayetler arasında da Allah'ı hakkıyla bilemedikten, bilememenin, insanların bilmediğinden bahseder. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de iki üç yerde geçiyor değerli kardeşlerim. Ve mâ kaderullah hakka kadri. Onlar Allah'ın kadrini, kıymetini bilemediler diyor Rabbimiz ayetinde. E, gerçekten de hakikaten de biz insanlar Rabbimizin kıymetini bilemiyoruz. Kadrini, kıymetini bir bilsek, yani hiç durmadan onu zikrederiz. Gücümüz yettiğince hep namaz kılarız. Gücümüz yettiğince hep kitabı, Kur'an'ı okuruz. Gücümüz yettiğince hep onun rızası yolunda koşarız. Rabbimiz bizi gafletten kurtarsın sevgili kardeşlerim. doksan beş ila yüz üçüncü ayetler arasında da Allah'ın varlığının delilleri anlatılır. Buna rağmen insanların Allah'ı bırakıp cinlere taptıkları anlatılır. Başka şeylere taptıkları anlatılır. Ee, gerçekten Allahu Teala yine de rahmeti çok değerli kardeşlerim. Kendisine isyan eden, küfreden insanlara bile rızık veriyor. Nasıl bir sabır ismi var Rabbimizin? Sabırlı Rabbimiz. Yine yüz sekizinci ayette de müşriklerin inanç değerlerine hakaret etmenin yasak olduğu anlatılır. Yani biz Müslüman olarak kafirlerin dinleriyle uğraşmayacağız. Onlara hakaret etmeyeceğiz. Ayette buyuruluyor ki وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Yani Allah'tan başkasına dua eden, inanan insanlara sövmeyin diyor Cenab-ı Hak. Çünkü biz o dinsizlerin putuna, tanrısına neyse söversek onlar da Allah'a söverler. Dolayısıyla onların Allah'a sövmesine biz sebep olmuş oluruz. Onun için onların putlarına, onların inançlarına hakaret yok bizde değerli kardeşler. Hani diyor ya, lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Deyin diyor ayeti kerimede. Ee, evet, son olarak da sevgili kardeşlerim, yüz dokuz ila yüz onuncu ayetlerde ise ayet mucize gelirse iman edeceğine söz verip de sözünde durmayana verilecek cezadan bahsedilir ve cüz bu şekilde biter. Ee, ve özellikle Cenab-ı Hak e, son sayfada şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Estağfirullah. Zalikumullahu rabbukum.
İşte Rabbiniz Allah budur. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Hâliku kulli şeyin fa'budu. O her şeyi yaratandır. Ona kulluk edin. Ve huve kullu şeyin vekil. O her şeye vekildir diyor. Rabbimiz bu ayetlerden ibret alıp hayatını nurlandıran, feyizlendiren, istikamet üzere İslam'ı yaşayanlardan eylesin. Amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.